Sen? Nerede?
Elimize göbek mi alsak?
O değil.
Şuralarda belki vardır aslında bak. Buldu elle hele.
Şöyle aralar şöyle geçer, şu arada kalabilir.
Aynen. Herkesin gözü aynı değil ki.
Biz
Orada var. Bak ben de buldum kız, burada burada işte. Anam burada da var.
çalıların dibine iyi bakın, çalıların dibine.
İşte de var, işte de var, işte de var, işte de var.
Burada da var. Burada da var.
Ay, güzel güzel. Bilemedik.
Dibine düştü bir yerde.
Bir bakıp geleyim bakayım belki bulurum.
Satacağım bu be, şimdi temizlemeye geçtim.
Patlarsa? Tavaya tut tavaya.
Mermi bende ya.
Abo ben attım. Hı?
Abi nasıl tabanca?
Ben şu an Annemle babam selam verdiler.
Bayram şu ya ben bana unutturma namazda.
Sana Akseki'den bunları alıverdim. Güzel İstanbul'dan geldi.
Ben unuttum dedi.
Şöyle geldi.
Verdiniz mi o şeyin parasını?
Vermedik öyle.
Kaan'ın.
Şunlar şeker bunlar, şeker.
Akseki'nin dağlarında bu sene göbek erken çıktı. Yağış olursa daha sürer. Yağış olmazsa da hemen biter. Vallahi bunu zor bulması da bayağı bir zor. İşte dağlarda arkadaşlarla sabah saat 8'de çıkarız. Akşam saat 5'e kadar, 6'ya kadar dağlarda ararız. Bulabildik kadar işte buluruz. İneriz, satarız, seviniriz. Bu çok zevkli bir şey, ne bileyim, dağlarda bulduk mu da seviniyoruz. Akseki'nin kuzu göbeğinin lezzetine doyulmaz. Bunu biz çok yüksek dağlara çıkıyoruz, dağlarda buluyoruz. Ledin ağaçlarının, katran ağaçlarının diplerinde buluyoruz.
Ya bu sabah erken saatlerde çıkıyoruz bu dağlara, işte bu iledin havası, ardıç havası, katran havası alıyoruz. Bu kuzu göbekleri yağışlı olursa o zaman çıkıyor, arıyoruz sonra ama işte idare ediyoruz yani geçim için dağlara çıkıyoruz, bakıyoruz, buluyoruz az çok, Allah bereket versin. Ha, yağışlı olursa daha iyi güzel olacak inşallah.
Sabah erken saatlerinde çıkıyoruz. Bazen 2 kilo, bazen 3 kilo topluyoruz akşama kadar. Genellikle sedir ağacı, ladin ağaçlarının diplerinden buluyoruz.